Sessizlik çöktü şehrime bu gece. Duy beni, her bakışında dikenler batıyor kalbime. Adını saklıyorum cümlelerime. Saçların baharı müjdeliyor. Gözlerinde yokluğunun yağmurları. Ey gözleri mükellef, siniyor üstüme umarsızca karanlığın. Yaralara sirayet, yaşantılara dirayet. Dudaklarımda mühürlenmiş sızıların, gönlümde kalıcı, ellerimde kiracı zerafetin. Suskunluğun tutuşturuyor denizleri, yüreğimin çiçekleri soluyor. Oysa hasretini gözyaşlarıyla suluyorum. Gözlerine bin nüsa meftun, ellerine bir misal mahkum. Duyuyor musun? Zindan gibi yaşadığım bu hayat kırıyor, kırdırıyor beni. Kanayan bir gülün gülümsemesi gibi Araf'ta yaşıyorum. Ve biliyor musun? Sen hep oradasın. Varamadığım düşlerinden mısralar akıyor gülüşlerine. İki çözülmesi beklenen sırlar düşmüş dudağıma. Sensizlik katre katre doluyor avuçlarıma. Adına şiir dedim, yokluğuna ayaz. Bu gece çağır beni yalnızlığına avaz avaz.